Herkese merhabalar arkadaşlar. Emek Sandığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz fiyonk tokaların yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel, çok çabuk ilerleyen bir model. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve öğrensiniz. Tokalarımı yaparken koton ipi kullandım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Lastiğimi içine koyarak şöyle birleştirdim. Yapılışı çok kolay. Sadece zincirlerden oluşan bir toka modeli arkadaşlar. Çok çabuk bitiyor. Hemen bir oturuşta 3-4 tane yapabilirsiniz. Hemen hep birlikte yapılışına başlayalım. Ben 2 numara tığ ile öreceğim. Siz de elinize yatkın olan tığ ile örmeye başlayabilirsiniz. Şöyle tokalarımı kenara aldım. Toplamda 16 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hemen ikinci zincirimin arasına bir tane sık iğne yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3. zincirimin arasına bir tane sık iğne. Bakın şöyle bir tane halka yaptım. Tekrar 5 zincir. Sayıyorum. 1, 2, 3. zincirime tekrar sık iğne. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.'ye sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir sayıyorum. 1, 2, 3.'ye sık iğne. Toplamda şöyle 4 tane halkamız olacak. 1, 2, 3, 4, 4 tane yaptık. Burada dönüyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle baktığımız zaman şu ipin olduğu tarafı sağ tarafı sayalım. Şu sık iğne tarafını sol taraf sayalım arkadaşlar. Bu sağ tarafta daima 6 tane zincirimiz, sol tarafta üçlü bir tane trabzanımız olacak. Şimdi buraya 6 tane zincir çektim. Birkaç sırada yaparsak modelin mantığını çözeceksiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınızdır arkadaşlar. Bakın bu sağ tarafı olduğu için ip tarafı arkadaşlar. 6 zincir çektim. Birinci yuvamın içine sık iğne yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Bir sonraki araya tekrar sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki araya tekrar sık iğne yapıyorum. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Bakın kenarda sık iğnem var en köşede. Sık iğnenin içine batıyorum. Üçlü bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir tane zincir çektim ve döndüm.
Bakın buradaki ara boşluğa 2 zincir olan yere tekrar sık iğne yapıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Ve yine 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Sıradaki boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki boşluğa sık iğne. Tekrar 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki boşluğuma sık iğne yapıyorum. Bakın yine toplamda 1, 2, 3, 4, 4 tane halka yapmış olduk. Bakın sağ tarafa geldik. Yine 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki ara boşluğa sık iğne. Tekrar 5 zincir. Kenara 6, aralara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki araya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Kenarda sık iğnem var. Sık iğnenin içine üçlü bir trabzan yapıyorum. Bir kez dolayıp 3 seferde çektim. Bakın yine buraya 1, 2, şuraya arkadaşlar 1, 2. Yani sağ tarafında 6 zincir, sol tarafında üçlü trabzan. Bir zincir çektim. Yine şu 2 zincir olan ara boşluğa sık iğne. Yine 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Bir sonraki ara boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ara boşluğuma sık iğne. 5 zincir. Bir sonraki ara boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ara boşluğuma sık iğne. Bakın yine 4 oldu. 1, 2, 3, 4. Bir sırasında 5 oluyor. Bir sırasında 4 oluyor arkadaşlar halkalarımızın sayısı. Şimdi sağ tarafa geldik. Yine 6 tane zincir çektim. İpimin tarafı sağ tarafım. Ara boşluğa tekrar sık iğne. Bu sırayı da göstereceğim. Gerisini size bırakacağım. Başına 6 zincir çektim. Araya 5 tane zincir çekiyorum. Araya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Araya sık iğne. 2 tane zincir çekiyorum. Kenardaki sık iğnemin içine üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. İlk araya sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Toplamda bakın şöyle saydığım zaman şu kenardaki üçlü trabzanları sayalım. Toplamda 1, 2, 3, 3 tane yaptık, yani 3 sıra yaptık. 13 sıra daha örelim. 16'ya tamamlayacağız. 16'ya tamamlayalım arkadaşlar. Ondan sonra hep birlikte kaldığımız yerden devam edelim.
Büyük parçamı bitirdim arkadaşlar. Şimdi sayalım. Toplamda ben 16 sıra yaptım. Trabzan yaptığım sıra, taraftan sayalım arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bu bizim büyük parçamız. Yani şuradaki, şu kısımdaki parça. Şimdi şurayı yapacağız. Burası şu üst kısma göre biraz daha ince oluyor. Bu üst kısmı arkadaşlar 4 tane şöyle ara boşluktan yaptık. 4 sıradan yaptık. Alttakini 3 sıradan yapacağız. Hemen şunu kenara aldım arkadaşlar. İpimi alıyorum. Hep birlikte diğer parçamızı yapalım. Toplamda 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane daha çekiyorum, 11. Şimdi geriye dönüyorum. İkinci zincirimin arasına bir tane sık iğne yapıyorum. Burada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sayıyorum. 1, 2, 3. zincirimin içine bir tane sık iğne. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. zincirimin içine sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şurayı yaptığımızın, bakın şu yaptığımızın birebir aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Sadece 3 tane şu halkadan oluşuyor. 1, 2, 3. zincirime sık iğne yapıyorum. Şöyle şunu da, şu ipimi de aradan geçiriyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Ara boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ara boşluğa sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ara boşluğa sık iğne. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Başına aldım. Kenardaki sık iğnenin üzerine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim, döndüm. Aradaki boşluğa, hemen ilk boşluğuma tekrar sık iğne yapıyorum. Modelimizin bir tarafında daima sık iğne olacak, bir tarafında 6 tane zincir olacak. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sık iğne yaptığımız tarafa daima sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. Bakın 1, 2, 3. Burada 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve döndüm. Ara boşluğa sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki araya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki araya sık iğne. Bakın sağ tarafına daima 6 zincir, sol tarafında üçlü trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Kenarda sık iğnem var. Sık iğnenin üzerine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, tekrar dönüyorum. Hemen buradaki ara boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Bir sonraki ara boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ara boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ara boşluğa sık iğne. Burada 6 tane zincir çekiyorum. Yani modelimizin bir kenarı 6 zincir, bir kenarı üçlü trabzan olacak. Hemen tekrar burayı da göstereyim. Bir önceki yaptığımızın birebir aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki araya sık iğne. Burada 2 zincir çekiyorum. Kenardaki sık iğnemin üzerine 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle. Bu parçayı da toplamda 18 sıra yapalım arkadaşlar. Sayarken şöyle bu taraftan trabzan yapmıştım. Fark etmiyor, iki taraftan da sayabilirsiniz. Şuradaki trabzanları sayıyorum. Toplamda 18 tane trabzan yapalım. Evet, 18'e tamamladım arkadaşlar. Şimdi sayalım şu trabzan tarafından. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Burada şu ön kısma şöyle göstereyim. Kırmızı çok belli etmeyecektir. Bakın fırfır şekli vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane şöyle halka yapıyorum. Ben şunu şuraya bıraktım. 4 tane zincir çekiyorum. Bakın ilk boşluğuma sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Bakın aradaki sık iğnemin üzerine yine sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Ara boşluğa sık iğne. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Sık iğnemin üzerine sık iğne yapıyorum. 4 zincir, ara boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şu kenarda arkadaşlar 5 tane, pardon 6 tane zincirim var. Hemen üçüncüye sık iğne yapıyorum. Bakın şuraya şöyle bir fırfır şekli verdim. İpimi koparmadan devam etmek istiyorum. İsterseniz buradan koparıp şu kenara da fırfır yapabilirsiniz. Aşağıya kadar zincir olarak geleceğim ben.
Şöyle 3 zincir çektim. Bir sonraki araya sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki araya sık iğne. Bu şekilde aşağıya kadar zincir ile geliyorum arkadaşlar. Bunu yapmayı da bilirsiniz. İpinizi koparıp diğer tarafa direkt fırfır yapabilirsiniz. İsterseniz hiç uğraşmayıp fırfır yapmadan son sırayı bitirdikten sonra ipinizi kesebilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel bir görünüm alır diye bu işlemi yapıyorum ben. Sık iğnemi bakın şu aradaki zincir aralarındaki sık iğnenin içine yapıyorum. Hızlı bir şekilde aşağıya kadar geliyorum hemen. Aşağı kısma kadar geldim arkadaşlar. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Hemen buradaki ilk ara boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen şuraya arkadaşlar yine sık iğne. Diğer tarafı yaptığımızın aynısından yapıyoruz. Bakın buradaki sık iğnenin üzerine yine sık iğne yapıyorum. 4 zincir. Bakın araya sık iğne, boşluğun içine. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğnenin üzerine sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Araya sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Kenara hemen sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. İpimi buradan kopardım. Şu ipimi hemen bir iki tane sık iğnenin arasından geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle zincir aralarından da geçirebilirsiniz. Hemen şuradaki zincir arasından şuradan koparıyorum. Evet. Evet, şöyle yaptık arkadaşlar. Bakın her iki tarafı da göstereyim şöyle. Şimdi bu bizim uzun olan parçamız. Bu da bizim geniş olan parçamız. Şöyle isterseniz tığ ile her iki tarafı birleştirebilirsiniz. Ben iğne ile yapacağım. Çok fazla belli etmesin, kaba durmasın diye. İğnemi geçirdim şöyle.
Karşılıklı olarak bakın. Hemen şuraya her iki tarafa köşelere batıyorum. Şimdi zincir arasına bir kez batıyorum. Karşılıklı sık iğne aralarına bir kez batıyorum. Tekrar zincir aralarına bir kez. Sık iğne aralarına bir kez. Dediğim gibi burayı tığ ile birleştirebilirsiniz. İğne ile daha zarif duruyor arkadaşlar. Birleştirdiğimiz yer çok fazla belli etmiyor. Tığ ile olunca biraz kaba duruyor. Biraz sert duruyor. Şöyle şurada birkaç tane araya batıyorum hemen. Bir tane de düğüm atacağım. Yeterli. Ve ipimi buradan kestim. Evet, şöyle. Bakın şöyle olacak. Şimdi şu ortadaki şeridi yapacağım arkadaşlar, şu kısmı. Hemen pembe ipimi tekrar aldım. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını aldım, geriye dönüyorum. 1, 2, 3. zincirimin arasına bir tane ikili trabzan. Bir sonraki zincir arasına bir ikili trabzan. Bir sonraki zincir arasına bir ikili trabzan. Zincirle beraber toplamda 5 tane, şunu şöyle üzerine alacağım. Zincirle beraber toplamda 5 tane trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum ve döndüm. Hemen sıradaki trabzanın tepesine, yani ikinci trabzan tepesine bir trabzan, üçüncüye bir, dörde bir, zincirin içine bir tane trabzan yapıyorum. Yine 5'e tamamladık. 3 zincir çekiyorum, döndüm. İkinci trabzan üzerine bir trabzan, üçüncüye bir, Dördüncüye bir, zincirin içine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir döndüm. Tekrar aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Bakalım kaç sıra yapmışız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra yapmışım. 4 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4. 5. sırayı yapıyorum. Tekrar 3 zincir döndüm. 6. sırayı yapıyorum burada. Trabzan sayım daima 5. 5 ile başladım. 5 ile bitiriyorum arkadaşlar. 3 zincir ve son sıramı yapıyorum. Bir zincir çektim. Biraz mesafe şöyle bırakıp ipimi kopardım. Hemen iğnemi geçirip geliyorum arkadaşlar. İğnemi geçirdim. Şöyle hemen kenara aldım. Şunu da tam şöyle ortalıyorum. Şuradan. Bakın şöyle biraz şurayı sıkı yapacağım. Bakın şöyle çevirdim. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Şu ikisini hemen üst üste koydum. Ortalıyorum tamamen. Şunu da şöyle alıyorum. Ve çevirdim. Şu araya lastiğimi sıkıştıracağım. Bakın şu lastiğimi de şöyle içine geçirdim. Her iki tarafa bir batarak şöyle karşılıklı olarak batarak dikiyorum.
Her trabzan arasına karşılıklı olarak sırayla batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Size nasıl kolay geliyorsa öyle dikebilirsiniz. Tığ ile yapmayın arkadaşlar. Biraz kaba duruyor. Yani dikme işlemini tığla yapmayın. Kenarlara bir kez daha batıyorum. Evet, şöyle diktim. Bir daha başa kadar gelelim. Birkaç tane aradan geçiyorum hemen. Şöyle yapacağım. Bakın. Şuradan çıkardım. Zaten ipimin rengi pembe olduğu için çok fazla belli etmeyecek. Hatta hiç belli etmiyor. Şuradan da hemen karşıya iğnemi geçiriyorum. Ve tekrar şuradan çıkardım. Rastgele battım arkadaşlar birkaç araya. Şöyle çekerek tam ipim içinde kaybolsun diye çekerek bıraktım. Şimdi şeklini vereceğim. Bakın. Evet, tokamızı yaptık. Hemen telefonumu uzaklaştırıp gösteriyorum.